Gençler, Pixopat'tan hepinize merhaba. HBO Max biliyorsunuz Warner Bros'un sanıyorum sahip olduğu streaming platformu ve Warner Bros'un filmleri pandemi sürecinde sinemayla aynı anda HBO Max'te yer alacak. Bugün bir kısaca bundan bahsetmek istiyoruz. Haberimiz nedir desek Gülcüm?
Haberimiz kısaca şu. HBO Max ve Warner cephesi birdenbire böyle hiç beklenmedik bir şekilde çat diye bir açıklama yaptılar ki birazdan konuşacağız. Anlaşılan hiç kimsenin haberi yokmuş. <laughs> 17 tane filmimizi, ama bunlar da böyle hani kenar köşe ufak tefek filmler değil.
Evet. Çok özür dilerim. 17 filmimiz derken ha.
Ya onların ağzından söylüyorum canım, ben yapmadım yoksa.
<laughs> Warner bayağı pazarlamacı şey çıktı. Vapur.
Hocam 17 filmimiz var, güzel.
Hocam 17 filmimiz. Evet.
17 filmimizi dediler ki biz bu pandemi süreci dolayısıyla hem aynı günlerde sinemaya sokacağız.
Hı.
Sinemaya girdiği günde aynı günde yani HBO Max'ta göstereceğiz. İsterseniz sinemada gidin izleyin, isterseniz evinizde izleyin. Üstelik HBO Max aboneleri ekstra bir ücret de ödemeyecekler bunlar için.
Evet. Ha, şimdi evet. Şimdi buradan çıkaracağım şeyler şu: 17 tane film var. 2021'de gelecek.
Evet.
Bu 17 film sinemaya da gösterime giriyor, girmiyor değil.
Giriyor.
Ama sinemada girdiği gün HBO Max'ta ben bunu stream edebileceğim.
Aynı gün. Aynen öyle.
Birincisi bu.
Hı.
İkincisi, Disney'in izlediği yolu izlemiyorlar.
Evet.
Disney ne yapmıştı?
Mulan'ın özelinde sanıyorum öyle olmuştu. 30 dolar ekstra para almışlardı şeyin üzerine.
Evet.
Disney Plus aboneliğinin üzerine.
Ya bilet parası gibi bir nevi.
Aynen.
Öyle yapmıyorlar. HBO Max üyesiysen sen direkt bu filmleri izleyebiliyorsun.
Ama filmler yani ne bileyim ben hani normalde videoya çıkacak filmler falan değil yani. Beklenen filmler.
Değil.
Şimdi mesela şeyde 25 Aralık'ta galiba Wonder Woman geliyor.
Evet.
O kadar beklettiler beklettiler.
Evet.
Yıllardır beklenen Matrix geliyor. Matrix'in dördüncüsü böyle gelecek.
Evet.
Ondan sonra Dune benim mesela deli gibi beklediğim
Dune geliyor. Ya arkadaş olacak iş değil. Bu Tom Jerry, Mom Jerry animasyon bilmem ne ne varsa yani. Hepsini HBO Max'a sokuyorlar.
Suicide Squad, bu şeyin James Gunn'ın çektiği.
Suicide Squad. Yani çok enteresan. Şimdi bu işin tabii yani nasıl söyleyeyim, ilk etapta oluşturduğu bazı şeyler var tabii. İlk tepkiler var yani.
Hı.
Bir tanesi şöyle oluyor herhalde. Bravo, sinemayı öldürdünüz.
Tabii ilk akla gelenlerden biri o oluyor tabii.
İlk akla gelenlerden biri değil mi? Bu oluyor.
Tabii.
Çünkü şöyle bir tartışma da vardı biliyorsunuz. Bu pandemi döneminde Christopher Nolan'ın Tenet filmi. İşte çekildi, ertelendi, öyle olacak mı, böyle olacak mı, girecek mi, girmeyecek mi derken Christopher Nolan biz bunu sinemaya sokalım diye bastırdı diye haberler çıktı.
Hı.
Ve soktular filmi.
Soktular.
Yanlış bilmiyorsam rakamlar yani 3-5 milyon bizim için biliyorsun önemli değil, 3-5 milyon nedir yani dolar.
Ya bir gecede harcıyoruz, yeri geliyor.
Lafı olan bir para değil. 59-60 milyon dolar Amerika'da gelir elde etti. 350 milyon civarında dünyada gelir elde etti.
Ya anladığım kadarıyla dünyada hani beklenen seviyesinde bir şey yakalamışlar ama Amerika'da çok düşükmüş.
Yani beklenen seviye derken hani bu koşullarda beklenen seviye herhalde.
Bu kuş tabii.
Değil mi?
Yani.
Böyle bir şey var. Ve şöyle eleştiriler de geldi Nolan'a. Ya sen sinema diye bastırıyorsun ama bak Warner'ın elini güçlendirdin şimdi kimse sinemaya gitmeyecek diye. Sen hem sinema diyorsun hem sinemayı öldürüyorsun falan gibi eleştiriler de gelmişti. Neyse şimdi bu orada bir tartışma döndü neticede. Hani bu salgın virüs döneminde sinemalar nasıl olacak? İnsanlar gidiyor mu gitmiyor mu bilmem ne falan. Ondan sonra üstüne şimdi bu Warner'ın kararı geldi. Warner Tenet'ten aldığı geri bildirimle böyle bir hamle yaptı diye bir muhabbet döndü.
Evet.
Ve şimdi şöyle bir olay var arkadaşlar. Hani biz sinemaya gidelim mi, evde işte home theater sistemle mi izleyelim basit tartışmasının ötesinde, ki bu da bir tamam bir tarafı tartışmanın.
Tabii ki bir tarafı.
Ama şöyle bir tarafı var bu olayın. Sonuçta bu bir ekonomik hadise ve sinema salonları bu işin çok merkezinde yer alıyor doğal olarak.
Hı hı. Kesinlikle. Çünkü düşünsenize yani sinema salonu dediğin şey, hem sinema salonu zincirleri var dünyanın her yerinde, hem böyle irili ufaklı sinema salonları var tek başına ayakta durmaya çalışan.
Evet. Tabii.
Oranın göstericisi var, işte bilet satıcısı var. Bir sürü insan şey yapıyor aslında buradan yani.
Tabii. Bayağı, bayağı ekonomi var orada.
Besleniyor diyeyim yani, para kazanıyor.
Tabii canım. Ya bizdeki gibi de değil şey olarak. Amerika'da atıyorum bir film gösterime giriyor. 4000 salonda giriyor. 5000 salonda giriyor neticede.
Evet.
Böyle bir durum. Şimdi buna ilk tepkiler dediğim gibi bir şey şeklinde oldu. İşte sinema ölüyor mu? Sinema salonları ölüyor mu falan diye.
Hı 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 hı.
Fakat böyle yönetmenlerden pek bir ses aman aman çıkmamıştı. Dün ortalık yine karıştı.
Evet.
Esasında bugün buna ayırmamızın nedeni de belki o. Christopher Nolan patlamış. Yani
Muhtemelen şeyden de patladı. Senin az evvel söylediğin şeyden, bu iş benim üzerime kalabilir arkadaş. <laughs>
vallahi bilmiyorum. Adamın söylediği şunlar. Diyor ki arkadaş diyor bu filmlerde çalışan talent diyor ya bunlar talents.
Evet.
İşte yönetmeni, oyuncusu bilmem nesi falan. Gece yattılar diyor. Sinema sektöründe işte bu çalışanlara, sanatçılara en çok değer verdiğini düşündükleri stüdyo için çalıştıklarını düşünerek yattılar.
Hı hı.
Ertesi sabah şu anda yeryüzündeki en kötü streaming service için çalıştıklarını görerek kalktılar diyor.
Evet. Çünkü şöyle de bir önemi var bilmeyenler için. Nolan hani yıllardır Warner'la çalışıyor.
Evet. 2000 kaçtı? Insomnia galiba. Ondan başlayarak 2002 galiba. Warner'la bir şeyi var yani, ilişkisi var.
Evet.
Ve Warner hep şöyledir sektörde. Yani öyle bilinir hakikaten. Çok geniş efendim bir yelpazedeki sanatçılara filmlerini çekme imkanı tanıyan ve bunları çok geniş şekilde yayma imkanı olan bir firma olarak.
Hı hı. Ve çok da köklü bir şey firma tabii yani.
Tabii doğal olarak. Şimdi böyle bir çıkış geldi. Çünkü ne demek istiyor bununla? Şunu demek istiyor. Mesela HBO Max Yanlış bilmiyorsam, dediğim gibi tekrar söyleyeyim, yanlış biliyor olabilirim ama büyük ihtimalle öyle. Warner'ın bir girişimi ya da Warner'ın ortaklığı olan bir şey ve HBO Max hani girdiği zaman piyasaya işte çok böyle bir olay yaratacak falan gibi düşünülüyordu.
Ortaklığı olan bir şey. Ha?
İşte öyle olmadı.
Şu an 8.6 milyon mu ne abonesi varmış.
Evet. Evet, o civar abone.
Yani mesela bir Disney Plus'la falan kıyaslayınca çok minnoş bir rakam kalıyor.
Disney'in rakamını bilmiyorum ama yani Mandalorian'ın bilmem nesi herhalde bir 50-100 milyon abonesi vardır herhalde.
Evet yani. Hı hı. Olabilir.
Bilmiyorum. Bir de HBO Max'ın olayı mesela sırf Amerika'da. Başka Avrupa'da hiçbir yerde yok neticede.
Evet.
Şimdi adam diyor ki kardeşim diyor, ben diyor büyük perdeye diyor film yapıyorum diyor. 4000 salonda girecek, ne bileyim Çin'de girecek, Avrupa'da girecek, orada burada girecek falan.
Hı hı.
Sabah bir kalkıyorum HBO Max'te çıkacak abi.
Abi düşünsene mesela Nolan'ı. Adam IMAX film çekiyor.
Evet.
IMAX tutkunu yani. Hani öyle kocaman gözüksün falan.
Evet.
Sen evde izliyorsun sonra.
Olaya bak. Bir de işin başka tarafı var. Bak şimdi biz yakın zamanda Tenet'i izledik mi?
Evet.
İzledik. Nereden izledik abi? Bir malum <laughs> ortamlardan izledik Tenet'i.
Malum ortamlardan.
Abi iyi güzel izledik. Tamam. Bu şunu getiriyor beraberinde. Sen şimdi sinemaya girdiği gün bunu HBO Max'a sokarsan <laughs> o gün, hatta ondan 15 gün önce, belki 10 gün önce, 15 gün önce korsana mükemmel bir kopyası düşecek bunun.
Ya aynen, insanlar onu söylüyorlar zaten. Hani bunu düşünmüyor mu Warner diye.
Evet.
Çünkü artık bunun önüne geçmen imkansız yani. Bunu kabul etmek lazım. Bir de sen sırf Amerika'da olan bir platforma sokuyorsun bunu.
Mümkün mü ya?
Diğer insanlar ne yapacaklar?
Evet. Direkt çakacağız abi.
Yani.
Ne yapacağım yani? Ne yapabilirim?
Üzgünüm Warner, üzgünüm.
Ben ne yapabilirim abi? Ne yapabilirim yani? Bir de şöyle işte bu ekonomik tarafı dediğim olay o. Hani bir o sanatsal taraf dedik, hani belki ondan biraz daha bahsedebiliriz biraz sonra.
Aha.
Bir ekonomik taraf dediğim şu. Mesela sen bir filmi sinemada gösterime sokuyorsun. Bu bir arzu nesnesi haline getiriyor onu. Sadece sinemada izleyebilirsin.
Tabii.
Sadece bilmem ne işte efendim ne o Dolby bilmem ne Atmos Zarsurt falan işte sinemaya çektim.
Evet. Ya bir de aynen, bir de çok özür diliyorum, ufacık araya gireceğim. Bir de böyle bir hani onun bir ritüelistik tarafı var ya, hani sinemaya gidiyorum falan.
Hı-hı. Tabii canım. Tabii ben işte onu şeyde diyeceğim, hani yönetmenler şeyler diye.
Ha, okey, tamam.
Bu ekonomik tarafı dediğim şu. Sen bunu sinemalarda gösterime soktuğun zaman 4000 5000 salonda Amerika'da, dünyada, orada burada bilmem ne.
Hı hı.
Baştan çok beklenen bir film falan yapıp bunu baştan böyle bir döküyorsun milleti salona. Oradan bir para geliyor.
Tabii.
Joker mesela en basit örneği bunun.
Aynen öyle.
Yani şimdi ben orada bir haberde okudum.
Hı hı.
Warner'ın patronu mesela Joker'ı hiç istemiyormuş. Yani yapılsın pek taraftar değilmiş.
Hı hı.
İşte Todd Phillips'i zorlamak için bütçeyi kısmış adam.
Evet.
Ondan sonra Todd Phillips bastırınca yapmak istiyoruz biz bunu falan diye bastırınca yarısını satmışlar filmin.
O da bastırmış. Hı hı.
İşte kim yaptıysa artık yapımcılığı.
Ben de hatırlamıyorum kim yapmıştı.
Ondan sonra film abi bir patladı, 1 milyar dolar getirdi sinemadan bak, dünyada.
Aynen öyle yani. Evet.
Sinemalardan.
İşte oradan da bu muhabbet dönüyor. O zaman şimdi olsaydı Joker'ı direkt şeye sokacaktınız yani.
O zaman o parayı getirecek miydi?
Ya.
Şimdi sinemadan bir sokuyorsun, oradan geliyor. Ondan sonra işte streaming servisler geliyor, bilmem ne geliyor.
Ekonomik olarak da aslında bu çok farklı platformlarda, farklı zamanlarda filmi izleyiciyle buluşturup çok para getirmek.
Hı hı.
Şimdi bu bir tarafı ekonomik olarak. Bu şey tarafı ne diyelim, sinemacıların baktığı veya yapımcıların baktığı taraf.
Hı hı. Evet.
Yani bu Warner'la çalışan yapımcıların. Bir de öbür tarafı var tabii, Warner'ın baktığı taraf var. Abi kimse sinemaya gitmiyor diyor. Ben bir şekilde bu filmleri diyor zararına da olsa bir şekilde halletmem lazım diyor.
Aynen. Al işte diyor, Tenet'in hali bu ortada diyor mesela.
O ortada diyor. Ben hiç para kazanamaktansa diyor. Ondan sonra ben bunu streaming'de, abonelikte şey yaparım.
Abonelik en azından şey yaparım.
Oradan en azından bir para gelir diyor.
Ama burada gene ekonomik bir tarafı var.
Ama
Muhtemelen de davalara gidecek bir taraf bu.
evet.
Şimdi mesela Dune özelinde konuşacak olursak Dune'un bir diğer yapımcısı Legendary Pictures.
Evet. Evet.
Ve sanıyorum filmin %75'ini falan onlar finanse etmişler. Emin değilim tam rakamdan da.
O civar falan, ben de öyle biliyorum.
Ama gene de satış hakları şeyde, Warner'da. O yüzden hiçbir şey yapamıyorlar.
Evet.
Şimdi o adamlar nasıl para kazanacak?
Ben sana daha enteresanını söyleyeyim Dune'la ilgili. Olay şu, şimdi bu çok teşekkürler Galip efendim.
Furkan çok teşekkür ediyoruz bu arada.
Olay şuradan patlıyor biraz da. Yapımcılar, yönetmenler, oyuncular falan şunu söylüyorlar. Birincisi, biz sinema perdesinde olmak istiyoruz. Çünkü şunu düşünüyor oyuncu, bak şöyle diyelim.
Evet.
Elbette bu efendim TV'nin altın çağı falan dediğimiz işte streaming altın çağını yaşıyoruz.
Hı hı.
İşte Matthew McConaughey işte muhabbeti çok dönmüştü ya True Detective'de oynadığı zaman çok zorlandım ben bu karar verirken falan diye.
Hı hı.
Oyuncular mesela kendilerinin bir kıymeti olduğunu ve bunun büyük perdede mesela çok daha fazla olduğunu düşünüyorlar. Aslında televizyonda değil de ulaşması zor olan bir yer gibi. En azından böyle bir gelenek var yani, öyle değil. Yönetmen istiyor ki filmi orada gözüksün, şey yapıyor falan.
Ya bir de biliyoruz ki hani yani izleyici olarak da biliyorsun hani sinemaya çekilen filmle televizyon çekilen film başka oluyor yani.
Farklı oluyor tabii. Tabii ki farklı oluyor. Ve şu gündeme geliyor. Oyuncu diyor ki mesela benim haberim yok abi. Benim haberim olmadan sen benim filmi nasıl televizyona sokarsın diyor. Beni diyor hem diyor manevi olarak hem maddi olarak diyor şey yapacaksın diyor.
Evet.
Yani bana mesela Gal Gadot'ya falan bayağı ekstra para verilmiş Wonder Woman için galiba.
10 milyon falan vermişler galiba.
Ya sonraki film falan da yapmak için.
Hı hı.
Şimdi bir işin bir bu tarafı var. Bir de yani buna bağlı olarak şu oluyor işte. Warner kimseye haber vermeden yapıyor bunu.
Evet abi bayağı hadi tam falan diye.
Yapalım diyor ve Legendary'nin davası o. Legendary'e Dune için Netflix yanlış bilmiyorsam 250 milyon dolara yakın bir teklif yapmış.
Evet. Hı hı.
Ve Legendary demiş ki hayır kabul etmiyoruz demiş.
Biz sinemaya sokacağız demişler.
Sinemaya sokacağız demiş.
Gene şey bu filmi gösterilecek yönetmenlerden bir tanesi de daha önce mesela Netflix ona kendileri için film çekmesi için şey yapmış.
Bu evet galiba evet.
In the Heights filmin yönetmeni galiba. O da demiş ki yok abi ben streaming televizyonda göstermek istemiyorum filmlerimi demiş adam.
Bu Crazy, aynen Crazy Asians yapan galiba.
Ben sinemaya yapmak istiyorum. Ha, Crazy Rich Asians neyse öyle bir şey.
Asians mı? Ha, Lin-Manuel Miranda da yapımcısıydı. O da aynı şeyi söylüyor.
Hı hı.
Hani biz streamingde olmasın, geniş Dağıtım olsun diye sinemaya sokalım dedik diyor.
Evet yani.
Sana ondan verdik.
Hiç kimsenin haberi yokken
Legendary de diyor ki işte ben Netflix'le pazarlık yapardım lan diyor, bilsem diyor mesela. En azından böyle bir hakkım olurdu. Ben sinemaya sokacağım diye sana veriyorum. Sen bana sormadan gidip HBO Max'e veriyorsun diyor.
bir de HBO Max'e veriyorsun yani.
Evet.
O kadar dar bir kitle.
Hani işin bu tarafı da var. Şimdi bir de işin şey tarafı var. İzleyiciler tarafından bir şey var.
Tabii.
Çekiciliği veya bir ne diyelim bir ya bir oradan bakmak lazım bir yandan da.
Şimdi evet, şöyle bir şey var. Bir kere insanlar diyorlar ki mesela özellikle şimdi bu gelecek, en yakında gelecek olan bu 17 filmden bir tanesi olan işte Wonder Woman 1984'tü değil mi film?
Hı hı. Hı hı.
Abi bekliyoruz ne zamandır, gelmiyor. Hani artık sokun, film bitti yani, ne zamandır yatıyor falan diye.
Hı hı. Hı hı.
Bir öyle bir şey var. Beklenti var. Hadi artık, hadi izleyelim.
Yolla kardeşim.
Bir taraftan hakikaten hepimizin ya ayağı tersine gidiyor.
Yolla kardeşim.
Ben sinemaya gitmem şahsen şu anda, yani şu durumdayken sen gider misin?
Ben de gitmem.
Bir sürü insan öyle düşünüyor. Bir taraftan da yani evet maalesef.
Dune gelse gitmem. Tenet'e de gitmedim yani. Öyle bir durum ama gitmedim. Ne yapayım abi? Gidemedik işte sonuçta.
Bir taraftan da diyorsun ki öyle diyenler de var. Ben çok o tarafta değilim ama abi evimde rahat rahat izlerim.
Hah.
Milletin mısır şakırtısını şukurtusunu mu dinleyeceğim diyor.
Var ama böyle bir şey var. Ben biliyorsunuz hep bunu çok konuştuk. Tekrar etmenin anlamı yok. Biz sinema saloncusuyuz. Yani sinema salonucusuyuz.
Ve yani.
<laughs> Sinema salonucu. Ama işte ona karşı geliştirilen argümanlar belli biliyorsunuz. Efendim yok işte sakız çiğnedi, mısır yedi, işte çocuk ağladı bilmem ne falan.
Artı bir de bizde şey var, çok sıkıntılı. Mesela son dönemlerde dediğim bir sene önce falan en son gittiğimiz filmlerde yok ses arızası oluyor, yok film bir şey oluyor, bilmem ne, bir sürü teknik sıkıntı
Ha, bozuldu. Tabii. Tabii. Yani oturur evde izlerim abi, rahat rahat evde izlerim diyen bir kitle zaten vardı ve streaming service, streaming hizmetleri sinemayı sıkıştırıyordu.
var.
Şimdi Warner bu hamleyi yaparak herkes aynı ifadeyi kullanıyor, benzetmeyi. Ben de onu söyleyeyim. Cini şişeden çıkardı mı? Bir daha geri sokabilir misin o cini şişeye?
Evet. Aynen. Tartışılan noktalardan biri de bu. Warner diyor ki şu anda iddiası o. Bu hani bu pandemi dönemine özel, burada bırakacağız bunu, devamı gelmeyecek diyor.
Evet.
Ama hani Warner yapmasa belki başkası yapacak.
Kimse güvenmiyor ama. Tabii canım.
Böyle bir şey soktun bir kere sen insanlardan gelecek olan feedback'e göre.
Kimse güvenmiyor.
Şimdi atıyorum bir anda HBO Max'ın şeyi, abone sayısı o ne bileyim 100 milyona çıktı, bilmem ne oldu. Vazgeçerler mi o işten?
Olmaz da evet yani. Tabii canım, mümkün mü öyle bir şey? İşin bir de bu tarafı var, bu boyutu var yani. Ondan sonra onun sesini kıstın değil mi?
Hı hı.
Tamam. İşin bir de bu tarafı var ve şöyle bir şey var. Ben biraz öyle düşündüm. Yani sonuçta bir natural selection, bir efendim doğal seleksiyon. Şuna basıyorsun.
Kısamamışım, becerememişim.
Evet, kısamıyor. Doğal seleksiyon tarafı var işin bir de. Yani sinema salonları tehdit ediliyorsa ve iş evde film izlemeye doğru gidiyorsa bunun önünü almak zor sonuçta.
Hı hı.
Ben tekrar söyleyeyim, yani evde sinema film izlemekle sinemada izlemek arasında çok ciddi bir iki fark var. Bir tanesi Toplu şekilde izlemek filmi sinemada. Bir tanesi senin özgürlüğünde olmadan filme ara vermek, izlemek.
Evet.
Yani çişe gittim, durdurdum, anlamadım, ettim, izlemek.
Ha, çay koydum bilmem ne.
Üçüncüsü toplulukla işte bu şeyle izlemek.
<gasps> Milletin tepkileri aa uu.
Evet, yani bir sosyal bir fenomen olarak izlemek yani onu.
Hı hı.
Bunlar falan televizyonda izlerken olacak şeyler değil veya büyük perdede izlemek, IMAX izlemek, bunlar şeyde olacak şeyler değil. Evde televizyonda izlerken olacak şeyler değil. Fakat işin bir de şu tarafı var diye düşünüyorum. Tenet'i sinemada izlemek isterim. Efendim Dune sinemada izlemek isterim.
Dune.
İşte Michael Mann yeni film yapacak, sinemada izlemek isterim, bilmem ne.
Tabii.
Fakat şöyle bir şey var. Mesela Adam Sandler'ın filmi geliyor yeni. Ben abi sinemada izlesem ne olur, onu izlemesem ne olur?
Abi adam zaten Netflix'e yapıyor yani artık yani.
Şimdi sanıyorum tahmin bu. Öyle olur mu bilmiyorum. Böyle müzik piyasasında plak, CD, download, stream olayı falan var ya şimdi.
Hmm. Evet.
Plakçılar vardı. Sonra CD geldi. Abi plağın sesi gelmiyor.
Hı hı.
İşte bilmem ne. Evet, püristler var yani, tamam mı?
Hala mesela şeyler var.
Hala var tabii.
Plak çıkan.
Evet. Tahmin bu. Bilmiyorum. Sanki bu sinema için çekilen filmleri daha bir sinema için çekmeyi teşvik edecek.
İyi olabilir diyorsun.
Evet ve ama şöyle bir sıkıntı var. Bu Movieplex dediğimiz çok salonlu sinema olayları biraz uçacak. Çok büyük bu iş için özel yapılmış sinema salonları artık ortaya çıkacak.
Hı hı.
Sinema olayı, eventler olacak yani. Netflix'te de bu efendim o kadar sinema duygusu vermeyen filmler falan kayacak gibi.
Aslında bir taraftan da çok hoş bir şey değil. Şöyle düşünüyorum şimdi sen konuşurken. Şimdi mesela Scorsese gibi bir yönetmen.
Hı hı.
Ben sinemada her zaman izlemeyi isterim.
Evet.
Çok güzel filmler çekiyor çünkü.
Evet. Evet, elbette.
Ama mesela onun filmleri muhtemelen sinemaya gelmeyecek o zaman.
Belki onun için şey olacak işte, lokal efendim öyle bir özelleşme olacak yani.
Hmm.
Ne indie veya evet şey bağımsız veya ne bileyim o tarz filmleri gösteren gibi.
Ufak sinemalar. Evet. Sinematek mi ne öyle bir şey derlermiş ya eskiden.
Bilmiyorum, oraya doğru mu gidiyoruz, nasıl olacak bilmiyorum yani. Bu tartışmalar dönüyor. Dediğin gibi senin Legendary biz dava açacağız falan diyor anladığım kadarıyla.
Evet. Ama çok haklılar ya.
Agentlar, bu oyuncuların falan menajerleri, temsilcileri falan biz bayağı dava açmayı falan düşünüyoruz diyor.
Aynen. Bir de şöyle bir tarafı var tabii. Bahsettiğin gibi bu talentların işte sanatçıların tarafından da bir daha Warner'la çalışmayabilirler yani.
Hı hı. Evet. Evet. Warner'ın bütün yıllardır, 10 yıllardır olan prestiji sinemacılara işte en rahat, özgür çalışma alanını sağlayan yapımcı firma, dağıtıcı firma olma olayı bir gecede gitti diyorlar.
Hı hı.
Bilemiyorum neler gösterecek arkadaşlar.
Aynen.
Zaman neler gösterecek bilmiyoruz. Bugün ikincisini yaptık bu kısa kısa videolarının. Şu anda bitiriyoruz. Kelimden memnun olmayanlar için Beren'le yaptım programı bu sefer. Öpüyoruz sizi gençler. Biliyorsunuz destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Müteşekkiriz sizlere efendim. Kısa kısa videolar gelmeye devam edecek. Görüşürüz.